Ben bunları
Merhaba arkadaşlar. Ayşe Hanım suratını eşkitmiş yine. Az sonra kapışacağımız çiğ köftelerin masasını hazırlıyor şu anda. Nereye gidiyorsun Ayşe Hanım?
Temelliye gidiyorum.
Ne yapacaksın temellide?
Seninle kapışma yapacağım.
Ne kapışması?
Çiğ köfte bir sefer ben kazanacağım.
Yarımşar kilo var mı? Hadi canım.
Kesin kazanacağım çünkü
Fazla bile galiba.
Fazla bunlar yarım kiloda.
o Fuat'layın biraz karnım tok, şimdi karnım aç, kesin ben
Kerem Usta çok hazırlanıyor ama
Yeneceğim diyorsun yani.
kazanacağım.
Nereden buluyorsun bu cesareti?
Bu sefer
bilmem artık.
bilmem karnımın açlığından bulabilir.
Ayşe Hanım çok iddialı arkadaşlar. Ayşe Hanım çok iddialısın.
Evet, aynen öyle.
Benim karşımda hezimete uğrama sonra.
Ezip geçeceğim diyor beni.
Orasını da bilmem gayrı. Allah bilir ama ben yine de bilmiyorum.
Öyle olacak.
Şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Ne söyleyeyim?
Ne istersen onu söyle.
Aslında güzel olur ha. Türkü falan da söyleyebilsem.
Söyle. Türkü söyleyin. Dürüyemin gümlerini <laughs> söyle aslında başka bir şey.
Dürüyemin güğümleri mi? O ne la?
Uzun ince bir yoldan söylen aslında. Onu böyle bilmiyorum. Bilirsin.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Mektubunu yeni aldım, okuyorum hece hece. Öğrenmek lazım önce, bilmiyorum ki aklıma bu kadar geldi.
Öyle bir şey yok da onun arasında.
Yok muydu?
Yok.
Salladım mı?
Tabii salladım. Kimden mektup aldın onu söyle.
<laughs> Bilmiyorum ki.
He.
Neydi hakikaten ya? Öyle değil miydi o şarkı?
Ay gidiyorum uzun ince bir yoldayım diye. Gidiyorum gündüz gece bilmiyorum ne haldeyim diye.
He.
Dünyaya geldiğim anda yürüyorum aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece diye.
He. Arkadaşlar merhaba. Ayşe Hanım'la biz bugün serin bir akşamda dışarı çıktık. Güzel bir yerdeyiz. Ne yapıyoruz bugün?
Çiğ köfte kapışması yapacağız seninle.
Evet, çok acılı ama çok acılı. Acıları doldurduk. Yedek acılarımız da var. Köftelerimiz gene yarımşar kilodan bu sefer fazla. Bol bol. Kaç dakikada yiyelim? Dakika tutalım mı?
Vallahi bilmiyorum. Ben dakika tutsak o zaman sen beni yenersin.
<laughs> Yani baştan kaybederim diyorsun.
Öyle.
O zaman dakika koymuyoruz arkadaşlar.
Kim yiyebilir
Hepsini yiyebileceğim peki? Hepsini mi yiyeceğiz?
Ben hepsini bilmiyorum gayrı.
Bugün çok acım, hepsini yiyeceğim diyordum.
Ay öyle gibi bir şey yapacağız bakalım.
Hayırlısı. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben başlıyorum arkadaşlar.
Başla bakalım hadi. 1, 2, 3 başladık.
Bismillah. Ya Allah.
Pes ediyorum. Sen pes ettin, ben de bunları zorlamayayım o zaman.
Hocam
Arkadaşlar Ayşe Hanım pes etti. O yüzden acılı çiğ köfteyi daha fazla ben de yiyemeyeceğim. Yanıyorum çünkü şu anda. Gecede yanmak istemiyorum.
Ben pes ettim arkadaşlar. Bir daha bilmem işte cezayı sen bilirsin.
Cezamız ne?
Kazanan kaybedene bir şey alsın.
Yok.
Yok oğlum öyle. Bu sefer de hep ben kaybettiğime göre bu sefer de sen bir şeyler yap, bir şeyler yap. Ne yaparsan yap.
Allah Allah.
Tabii.
Sen kaybettiğine göre ben sana bir şey alacağım.
Evet, cezayı sen çek. Ne var?
Yok yok. Alın alın. Kullanabilirsiniz orayı. Bu arada eğlenmeye gelen arkadaşlar var. Sanıyorum mangal yakacaklar. Bizim barbeküdeki bazı malzemeler istediler arkadaşlar. Vatandaş akşam serinliğinde keyif çatıyor. Evet, köftelerimiz kaldı.
Ben de keşke şalgamda içmeyeceğim, zorla içtim, içmeseydim bayağı da şiştim.
Zorla mı içirdim? Çok çekişmeli olmasa da bir çiğ köfte kapışması yaptık eşimle. Ama yine de güzel bir akşamdı serince.
Çok güzel oldu. Bak tabağım bomboş. <laughs>
<laughs> Benimki de dolu mu acaba?
Evet bak tabağı dolu, benimki bomboş. Görüyorsunuz.
Demek istiyor ki Kerem Usta yine manda gibi yedi.
<laughs> Yok öyle bir şey demedim, estağfurullah.
Yiyemediğinde benim önüme yığdı.
Yok yok öyle bir şey demedim. Eşim için hiç öyle bir şey düşünmüyorum. Ama bak çay yarışına girsek kesinlikle ben 20 bardağı içerim, 2 bardağı içmez.
Bak onda haklı arkadaşlar, çünkü çay ben içmiyorum, dokunuyor.
Ya.
O yüzden rahat rahat konuşuyor.
Ayran yarışına girsek de aynısını yapar. İçemez çünkü.
O da yasak.
Evet ama şalgama girersek ben bir çay bardağı içersem o bu bardakları içerim.
Şalgamda ben geçerim. Hatta ben hatırlatmışken bir bardak içeyim. Bardağımı ver de. Biz eğleniyoruz. Bu videomuzu da bir vlog videosu gibi algılayın. Nasıl bakıyorsun öcü gibi ya?
Ne yapıyor, çok güzel bakıyor.
Videoyu aydınlatıyor ne güzel ya. Sony kameram şu anda ışık varmış gibi bir görüntü ekranında var. Umarım bilgisayarda izlediğimde de aynı keyfi verir. Yoksa ki akşam burası bayağı bir karanlık. Şu an kameranın içinden, ekranından gördüğümü çıplak gözle göremiyorum çünkü.
Kerem Usta keyfin yerinde herhalde.
He, gayet iyi. Sen nasıl hayat?
Bayağı da keyiflisin.
Yaklaş bakayım. Yaklaş yaklaş. Evet Ayşe Hanım, anlat bakayım. Senin keyfin nasıl?
Vallahi benim keyfim çok güzel, çok da mükemmel.
Gezdiriyor mu Kerem Usta seni?
Gezdiriyor, bayağı da geziyorum. Güzel de oldu.
O zaman teşekkür etsene, ne bekliyorsun?
Teşekkür ederim. Çok sağ ol kocacığım. Bak nasıl hoşuna gitti gördünüz değil mi? Vallahi bak biraz böyle ay mayı da alayım size, seni değil. Seni de alayım.
Hayır.
Gökyüzünde ay var ya.
Sana ne ceza verecektik az önceki köfte kapışmasından dolayı? Onu bir belirlesek mi acaba?
Belirle bakayım.
Ne belirleyecek arkadaşlar? Ben kazandım, Ayşe Hanım kaybetti.
Ben de diyorum ki ben bu sefer de diyorum o kazandığına göre hop hop videona göre bana bir şey alsın.
Hadi.
Beni cezalandırmasın. Ben onu cezalandırayım.
O nasıl bir ceza olacak sana? Öyle ödül olur o zaman.
Ödül almış oluyor. Ne olmuş?
Ha. Centilmenlik yap diyor mu?
Olabilir.
Senin yerine cezayı ben çekeyim yani.
He, aynen öyle.
O zaman soralım izleyenlere.
Olmaz mı? Sor.
Ankette arkadaşlar, şurada bir yerde videonun anketimize katılın. Ayşe Hanım bu teklifini bakalım siz nasıl değerlendireceksiniz? Oraya birkaç tane seçenek koyacağız. Onlar sizin seçiminiz arasından cezayı uygulamayı o şekilde belirleyeceğiz. Hadi bakalım.
Hadi hayırlısı.
Hayırlısı. Bugün ceza istemiyoruz. Bugün gezeceğiz. Biraz dolaşacağız. Biraz sonra çekirdeğimizi alıp parkta yürüyeceğiz, şıklatacağız. O anları da bazı kısım kısım videoya alabilirim. Videonun içine katabilirim. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Bu bir çiğ köfte kapışmasıydı. Ayşe Hanım'la Kerem Usta'nın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.